Köşk'ün ve Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamaları böyleydi. Deniz Kilislioğlu aktardı bizlere. Şimdi bu teklif, e, yasa teklifi meclisteki alt komisyonda görüşülüyor ve bu komisyonda sivil toplum kuruluşlarının da e, görüşleri alınacak. O kuruluşlardan biri de Eğitim Reformu Girişimi. Aslında teklif gündeme geldiği andan itibaren Eğitim Reformu Girişimi'nin görüşlerini sizlerle paylaşıyoruz ekranlarımızda. E, girişimin koordinatörü Batuhan Aydagül Ankara stüdyomuzda. Şimdi bir kez daha konuğumuz. Sayın Aydagül merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi bu e, dün akşam gelen o son dakika değişikliği haberini siz nasıl karşılıyorsunuz? Beklentileri karşılar mı? En azından e, bu yasa teklifiyle ilgili kaygıları e, ne kadar giderebilir? Sizi dinleyelim.
Ee, Başak Hanım, beklentileri e, karşılamıyor. Ee, bizim altını çizdiğimiz bazı riskler vardı. Kız çocukları, engelli çocuklar ve yoksul çocuklar için. Ee, kız çocukları ve engelli çocuklar için bir nebze bu risk azaldı. Ancak e, esas olarak e, mevcut tasarı e, şu haliyle bile uluslararası eğilimlerden, Türkiye'nin ihtiyaçlarından, araştırma temelinden ve rasyonel bir yaklaşımdan uzak bir öneri.
Evet. Peki ne olması gerekiyor? Şimdi e, on iki yıllık zorunlu ama kademeli eğitim. Bir yandan Başbakan Erdoğan'ın bugün açıklamaları vardı. Bize Amerika'yı örnek gösteriyorlar. Daha esnek bir eğitim modeli olması gerektiğini söylüyorlar. Kimi zaman konuştuğumuzda eğitim uzmanlarıyla dendi ama size göre e, Türkiye'nin ihtiyacı olan nedir ve bundan sonrasında şimdi sekiz yıldan sonra artık açık lise söz konusu olacak anladığımız kadarıyla. E, başka nerelerine neşter atılması lazım eğer bu yasa teklifi üzerinde ısrar edilecekse ve e, meclisten geçecekse?
E, tabii bu güzel bir soru çünkü e, bu yasa tasarısının hani geçmesi, daha sonra biz bu yasa tasarısının geri çekilmesini talep ediyorduk ama şu haliyle e, ilköğretimi kademeli yapması e, yanlış çünkü e, üç gerekçesi var bunun yasa teklifinde. Birincisi Amerika, Fransa ve İngiltere örnek gösterilerek deniyor ki uluslararası e, ortamda e, ülkeler böyle yapıyor. Şimdi bir şeyi çok e, iyi bence kamuoyuna anlatmak lazım. Kesintisiz e, temel eğitim veya ilköğretim dediğimiz zaman bunun program bütünlüğünün altı çiziliyor. Yani e, öğrenciler birinci sınıftan en azından sekiz ki bu örnek verilen üç ülkede onuncu sınıfın sonuna kadar ortak bir öğretim programı okuyorlar ve herhangi bir e, yönelim yapılacaksa da bu e, seçmeli derslerle, rehberlik hizmetleriyle yapılıyor. Yani ne bu üç ülkede ne O E C D'nin e, genelinde ne de artık dünyadaki birçok gelişmekte olan ülkede E, hele hele dördüncü sınıf sonrasında mesleki eğitime yönelim kalmadı. Yok. Dolayısıyla e, bu açıdan baktığınız zaman e, bence ilk Amerika, İngiltere ve Fransa hani illa örnek olarak kullanılacaksa da yine yanlış örnekler. İkincisi biliyorsunuz kademelendirme ile ilgili önemli bir e, mazeret veya gerekçe kırsal eğitimle ilgili e, dile getiriliyor. O da yanlış çünkü şu an kırsalda eğitime baktığımız zaman üç yüz binden fazla çocuğumuzun on binden fazla okulda okuduğunu görüyoruz. Yani nedir? Türkiye şu anki yasa çerçevesinde de bir ila beşinci sınıflar arasında öğrencilere köylerde birleşiş, birleştirilmiş sınıflarda eğitim yapma imkanı veriyor. Arkasından yatılı ilköğretim bölge okulları, YİBO'lar yalnızca son çözüm olarak kullanılıyor. Yani ilköğretimde beşinci sınıfa kadar öğrenciler köy okullarında okuyabiliyorlar. Daha sonra altı, yedi, sekizinci sınıflarda branşlaşma başladığı için bu okullardan taşımalı sistemle ya da YİBO'larla farklı okullara devam edebiliyorlar. Üçüncü eleştiri aynı mekanda olması ile ilgili geliyor çocukların. Şimdi belki de gerekçeler arasında en çok tartışılabilir gerekçe bu.
Evet.
E, fakat burada da bir şeyin altını çizmek istiyoruz. Bir, bununla ilgili veri paylaşılmıyor. Ampirik bir temeli yok. İki, bununla ilgili Türkiye'de bir tartışma yapılmış da değil. Yani ben ve arkadaşlarım E R G'de bunun öncelikle uygulamalarla aşılabileceği kanısındayız. Veya en azından Türkiye'de psikologlar olsun, eğitim bilimciler olsun bu süreçte veri temelli bir tartışma sürecinin bu tür bir yasa değişikliği, radikal, değiş, radikal bir çözüm getirmeden önce devreye alınması kanaatindeydik.
Peki e, mesleki eğitimin önünü açacağız diyor Başbakan Erdoğan bugünkü konuşmasında. Şu andaki e, işleyen e, bizim uygulamamızdan farklı ne olacak bu yasa bu haliyle devreye girerse mesleki eğitim açısından?
E, o biraz açıkçası muallak çünkü Bakanlar Kurulu'na karar yetkisi bırakılıyor. Öğretim programlarının veya hangi öğretim programlarının ilk öğretimin ikinci kademesiyle ilişkilendirileceğine dair. E, biz açıkçası burada Bakanlar Kurulu'nun da doğru merci olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü e, Türkiye'de bu işle yetkili bir e, birim var. O da Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı. E, hani bu başkanlık bu kararlar e, üzerinde Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde söz sahibi. E, ne olabilir? Meslek liseleri erken yaşlarda açılmaya başlanabilir. E, yani bunun çok sakıncası var. Bir değil, çok sakıncası var. E, ülkelere baktığımız zaman e, ne kadar erken çocukları ayrıştırmaya başlıyorsanız o kadar kalitenin artmasına engel oluyorsunuz ve o kadar eşitsizliklerin artmasına katkıda bulunuyorsunuz. Ve altını çizmek istiyorum ki bu iki konu, yani Türkiye'de eğitim niteliğini arttırma hedefi ve özellikle eğitimde eşitsizliklerin arttırılması hedefine yönelik çok ciddi sekte vurma ihtimali, riski olan bir tasarıyı biz bugün tartışıyoruz. Bir başka bununla ilgili önemli e, tasarıdaki madde çıraklık. Çıraklık yaşının on dörtten on bire düşürülmesi. Bu her şeyden önce Türkiye'nin e, kabul ettiği Uluslararası Çalışma Örgütü'nün e, iş yerlerinde on beş yaşından e, önce çırak, Ya da işçi çalıştırılmaması ile ilgili maddesiyle.
Şimdi ama nasıl olacak? Yani dört artı dörtten sonra e, o hala geçerli mi şimdi bu değişiklik haberinden sonra dört artı dörtten sonra e, açık öğretim tercih edilecek ama yine yönlendirme dördüncü kademeden sonra olacak. Dolayısıyla da mesleki eğitim açısından on bir yaş çıraklık hala geçerli diyebiliriz.
Şimdi on bir yaşından itibaren siz öğretim programı bütünlüğünü, yani program bütünlüğünü bozup alternatifler sunmaya başladığınız anla beraber çocukları ayrıştırmak zorundasınız.
Evet.
Yani iki programda olsa diyeceksiniz ki ya buraya ya buraya gideceksin. Bu meslek eğitimi de olur, bir başka okulda olabilir. Bunu yaptığınız zaman da bu çocukların oraya nasıl yerleştirileceği veya nasıl seçileceği sonu, konu, e, problemi gündeme gelecek. Ve biz de ne yazık ki endişeliyiz ki bu problem Türkiye'de sınavların öne çekilmesiyle ilgili e, bir sakınca veya bir sorun getirebilir. E, çıraklıkla ilgili olarak baktığımızda bununla ilgili bir değişiklik henüz biz duymadık.
Evet. Evet.
E, umarım o değişiklik olacak. Ancak uluslararası eğilimler, araştırma temeli, bütün bunlara baktığımız zaman meslek eğitiminin ki son e, Ankara'da pardon Antalya'da hafta sonu yapılan meslek eğitimi çalıştayı da bunu e, doğrular bir öneri getirdi. Mümkün olduğu kadar ileri yaşlara, mümkünse de on birinci on ikinci sınıflara e, artık ötelenmesi gerekiyor çocuklarımızın iyiliği için.
Peki e, Batuhan Aydagül, teşekkür ediyoruz. Siz bu görüşlerinizi meclisteki alt komisyonda bu teklifin görüşmelerinde de dile getireceksiniz. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. Şimdi e, yurt genelindeki hava durumuna bakacağız. Dün itibariyle duyurmuştuk sizlere.